Diyelim ki siz birine bir uyarıda bulundunuz. Yani Kur'an'dan yola çıkarak, peygamberin sünnetinden yola çıkarak bir uyarıda bulundunuz. Bak dediniz kardeşim, şu yaptığın şey şirktir. Allah Kur'an-ı Kerim'de buna şirk demiştir. Ve şirk İslam'ı bitirir, şirk İslam'ı ortadan kaldırır. Bu yaptığın yanlıştır dediğinizde ilk aldığınız tepki nedir? Sen o adama öyle diyemezsin diyor. Adam Allah'a inanıyor, namaz kılıyor. Bak hep ispat. Allah'a inanıyor, namaz kılıyor, zekat veriyor, ahirete inanıyor. İşte ben bunları yapmıyor demedim ki, bunları yapıyor ama bunlar yetmiyor. Allah'a inanacaksın, namazı kılacaksın, zekatı vereceksin. Bir de reddetmen gerekenler var. Karşı çıkman gerekenler var. Uzak durman gerekenler var. Tepki göstermen gerekenler var. Bunları yaptın mı peki? Yapmadın. Bak bütün peygamberler yeryüzüne geldiklerinde bir davet getirdiler. Nahl suresinde Allah azze ve celle diyor ki: وَلَقَدْ بَعَثْنَا ف۪ي كُلِّ اُمَّةٍ رَسُولًا اَنِ اعْبُدُوا اللّٰهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. Andolsun ki biz her kavme bir peygamber gönderdik. Ve o peygamber onları bir şeye davet etti. Nedir o? اَنِ اعْبُدُوا اللّٰهَ. Allah'a kulluk edin. Bu ispat kısmı. Allah'a kulluk edin. وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. Ve tağutlardan da uzak durun. Yani ben sadece Allah'a kulluk ettiğim zaman peygamberlerin beni davet ettiği şeye icabet etmiş olmuyorum. Allah'a kulluk edeceğim. Bununla beraber Allah'ın dışında kulluk edilen varlıklar var. Onlardan da uzak durmam lazım. Onları da reddetmem lazım. Onlara düşman olmam lazım. Onların karşısında yer almam lazım. Bu olmadığı zaman iman şer'i iman olmuyor. Bu olmadığı zaman iman Allah'ın Celle Celaluhu istemiş olduğu iman olmuyor. Onun için bugün özellikle insanları eğitenler, insanları dine davet eden insanların en büyük sorumluluklarından bir tanesi İslam ümmetinin unuttuğu bu hakikati İslam ümmetine tekrardan hatırlatmaktır. Bu din sadece kabullerden oluşan bir din değildir. Dostun kim? Allah, Resulü, müminler. Bitti mi? Bitmiyor. Bir şeye daha ihtiyaç var. Düşmanın kim? Dostun belli. Allah, Resulü, müminler. Peki düşmanın kim? Bir de düşmanının belli olması lazım. Neye iman ediyorsun? Allah'a, Resulüne, ahirete, kitapla. Çok güzel. Yetti mi? Yetmedi. Neyi reddediyorsun peki? Bir de reddettiklerinin olması lazım. Bir de onları söylemen lazım.